Kıymetli basın mensupları, saygıdeğer katılımcılar, iki bin yirmi beş yılının son enflasyon raporunun ana mesajlarını paylaşmak üzere düzenlediğimiz bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Sıkı para politikamızın sonuçlarını kademeli bir şekilde almaya devam ediyoruz. Yurt içi talep yavaşlama seyrini sürdürürken, talep koşulları dezenflasyonist düzeyde seyrediyor. iki bin yirmi dört yılı Haziran ayından bu yana devam eden dezenflasyon süreci son dönemde yavaşlasa da atacağımız adımlarla enflasyonun ara hedeflerle uyumlu şekilde seyretmesini sağlayacağız. Fiyat istikrarının sağlanması amacı doğrultusunda aldığımız mesafeyi önemsiyoruz. Önümüzdeki dönemde de tüm para politikası araçlarını kararlılıkla kullanmaya devam edeceğiz. Sunumumda öncelikle küresel ekonomi, makroekonomik görünüm ve para politikasına ilişkin değerlendirmelerimize yer vereceğim. Daha sonra orta vadeli tahminlerimizi sunacağım. Sunum sonrasında ise başkan yardımcılarımızla birlikte sizlerin sorularını yanıtlayacağız. Önceki sunumlarımızda olduğu gibi bu raporumuzda da öne çıkan konulara ve tematik analizlerimize kutu çalışmalarıyla yer verdiğimizi hatırlatmak isterim. Değerli konuklar, konuşmama yine öncelikle son dönemde öne çıkan küresel ekonomik gelişmelerle başlamak istiyorum. Dış ticarette korumacılık eğiliminin belirgin şekilde arttığına hep birlikte şahit olduk. Küresel belirsizlik tarihsel ortalamaların üzerinde kalmaya devam ediyor. Buna karşın yüksek belirsizliğin küresel büyüme üzerindeki olumsuz etkileri ilk beklentilere göre sınırlı kaldı. Küresel iktisadi faaliyet yılbaşından bu yana görece dirençli bir seyir izledi. Ancak bu gelişmede yüksek tarifelerden etkilenmemek için üretim ve ticaretin öne çekilmesi gibi geçici unsurların etkili olduğunu değerlendiriyoruz. Öte yandan küresel ekonomi genelinde süregelen zayıf bir seyirden bahsetmek mümkün. Artan korumacılığın ve uzayan belirsizlik döneminin iki bin yirmi altı yılı büyüme oranlarına da yansıması ve bu zayıf görünümün devam etmesi olası görünüyor. Bu bağlamda önemli ticaret ortaklarımızın ekonomik büyümelerinin tarihsel ortalamalarının altında kalacağını tahmin ediyoruz. Bununla birlikte Türkiye'nin dış talep görünümünün özellikle Orta Doğu ve Afrika ülkeleri kaynaklı olarak iki bin yirmi altı yılında sınırlı bir topar-, toparlanma göstermesini bekliyoruz. Emtia tarafında enerji ve enerji dışı emtia fiyatları arasındaki ayrışma dikkat çekiyor. Zayıf talep koşulları ve ham petrol üretim artışları enerji fiyatları üzerinde aşağı yönlü baskı oluşturmaya devam ediyor.
Enerji hariç tarafta ise endüstriyel ve değerli metal fiyatlarındaki artışların etkili olduğunu görüyoruz. Güvenli finansal varlık arayışı değerli metal fiyatlarını sürüklerken, sektörel tarife oranlarındaki yükseliş de endüstriyel metal fiyatlarına yansıyor. Bilindiği gibi küresel dezenflasyon sürecinde önemli bir aşama kaydedildi. Son dönemde ise ülkeler arası farklılaşmalar olmakla birlikte süreç bir miktar ivme kaybetti. Nitekim tarife adımları temel mal fiyatlarını artırırken belirsizlik fiyatlar üzerindeki yukarı yönlü riskleri canlı tutuyor. Söz konusu riskleri gözetmekle birlikte birçok Merkez Bankası faiz indirim süreçlerini sürdürüyor. Faizlerin geldiği mevcut seviye, tarifelerin neden olduğu enflasyonist riskler ve büyüme istihdam görünümü gibi faktörler merkez bankalarının kararlarında etkili oluyor. İndirimlerin önümüzdeki dönemde birçok ülkede farklı hızlarda süreceği tahmin ediliyor. Değerli konuklar, küresel görünümün ardından şimdi de yurt içi makroekonomik gelişmelere ilişkin değerlendirmelerimize geçmek istiyorum. Sıkı para politikamızın hedeflenen bir sonucu olarak talep kompozisyonunda dengelenen seyir devam ediyor. iki bin yirmi beş yılının ilk yarısında önceki yılların aynı dönemine kıyasla özel tüketimin büyümeye katkısının belirgin olarak gerilediğini, yatırımların katkısının ise kademeli şekilde arttığını görüyoruz. Bu yılın ilk yarısında artan küresel ticaret belirsizliklerinin etkisiyle öne çekilen ithalat talebi net ihracatın katkısını olumsuz etkilese de sıkılaştırma öncesine kıyasla burada da daha dengeli bir resim mevcut. Yılın üçüncü çeyreğine dair göstergelere bakacak olursak, ikinci çeyrekte artan sanayi üretimi Ağustos itibarıyla üçüncü çeyrekte yatay seyretti. Oynaklığı yüksek sektörler dış-, dışlandığında ise sanayi üretiminde çeyreklik bazda sınırlı bir gerileme var. Hizmet üretim endeksi de ikinci çeyrekteki sınırlı yükselişi sonrasında Ağustos verilerine göre yataya yakın görünümünü korudu. İmalat sanayi kapasite kullanım oranına baktığımızda ise üçüncü çeyrek ortalamasında bir düşüş görüyoruz. Bununla birlikte oran Eylül'de ve ardından Ekim ayında sınırlı da olsa artış kaydetti. Veriler sanayide kapasite kullanımının son altı çeyrektir geçmiş dönem ortalamasının altında seyrettiğini gösteriyor. İş gücü piyasasına gelirsek, ikinci çeyrekte bir miktar artan manşet işsizlik oranı üçüncü çeyrekte yatay seyrediyor. Öte yandan geniş tanımlı göstergeler üçüncü çeyrekte düşüş kaydetmekle birlikte yüksek seviyesini koruyor.
Önceki raporda tanıttığımız ve iş gücü piyasasını değerlendirirken takip ettiğimiz bir diğer, bir diğer gösterge ise Bileşik İşgücü Piyasası Endeksi. İşgücü piyasasına dair geniş kapsamlı bir veri setine dayanan endeks, üçüncü çeyrekte artış göstermekle birlikte zayıf seyrini sürdürüyor. Bu çerçevede tamamlayıcı göstergelerle birlikte işgücü piyasasının manşet işsizlik oranının ima ettiğine kıyasla daha az sıkı olduğunu değerlendiriyoruz. Bildiğiniz üzere talep koşullarını değerlendirmek için satış ve tüketim göstergelerini düzenli şekilde takip ediyoruz. Göstergeler üçüncü çeyrekte yurt içi talepte ivme kaybının sürdüğüne işaret ediyor. Perakende satışlarla başlayacak olursam, hacim endeksindeki gelişim altın hariç tutulduğunda daha net bir resim sunuyor. Ağustos ayı itibarıyla endeksin çeyreklik artış oranı önceki iki çeyreğe kıyasla yavaşladı. Tam bu noktada e-faturaya geçiş süreçlerinin ekonomide kayıt dışılığı azaltıcı etkisinden de bahsetmek gerekiyor. Nitekim firmaların kayıtlı satışlarını artıran bu geçiş doğal olarak perakende satış hacim endeksi üzerinde de etki yapıyor. Bu etki düzeltildiğinde satışlardaki artışın daha ılımlı olduğunu not etmekte fayda var. Bu konuya dair detaylar için ilgili kutu çalışmamızı inceleyebilirsiniz. Talep bağlamında kullandığımız bir diğer gösterge de kartla yapılan harcamalar. Bildiğiniz gibi kart harcamalarını son yıllarda ödeme tercihlerindeki dönüşümü dikkate alarak kart kullanım eğilimine göre düzeltiyoruz. Bu düzeltilmiş veriler özel tüketimin seyriyle daha uyumlu olması açısından anlamlı. Buna göre kart harcamalarının da üçüncü çeyrekte nispeten yatay seyrettiğini görüyoruz. İktisadi yönelim anketi verileri de parasal sıkılaştırmanın etkisiyle iç talepte gerçekleşen dengelenme ile uyumlu. Nitekim imalat sanayi firmalarının kayıtlı iç piyasa siparişleri üçüncü çeyrekte geriledi. Ekim ayı verileri ise bir miktar artışa işaret ederken göstergelerin geçmiş dönem ortalaması etrafında yatay seyrettiğini görüyoruz. Talebe ilişkin veriler bir bütün olarak üçüncü çeyrekte talep koşullarının dezenflasyonist düzeyde olduğunu gösteriyor. Farklı yöntemlerle hesapladığımız çıktı açığı göstergelerinin ortalaması üçüncü çeyrekte negatif bir düzeye işaret ediyor. Yılın geri kalanında dezenflasyonist görünümünün korunacağını öngörüyoruz. İktisadi faaliyete ilişkin olarak dış ticaret gelişmelerine de kısaca, kısaca değinmek istiyorum. İthalat ikinci çeyrekte ticaret belirsizlikleri nedeniyle öne çekilen talebin etkisiyle artarken üçüncü çeyrekte azalış kaydetti. Bu azalışta altın ithalatındaki gerileme ve enerji fiyatlarındaki düşük seyir de etkili oldu. Ekim ayı geçici verileri ithalatta aylık bazda artış ima ediyor. Tüketim malları ithalatında ise üçüncü çeyrekteki azalışın ardından Ekim ayında da gerilemenin sürdüğünü gözlemliyoruz.
Bu gelişmeler ışığında cari açık ikinci çeyrekte bir miktar artmakla birlikte iç talep görünümü ile uyumlu bir şekilde ılımlı seyretti ve cari açığın milli geliri oranı yüzde bir virgül üç olarak gerçekleşti. Üçüncü çeyrek tahminlerimiz bu oranın yatay kalacağı yönünde. Dolayısıyla iki bin yirmi beş yılında da oranın uzun dönem ortalamalarının altında kalacağını öngörüyoruz. Bununla birlikte cari açık üzerinde altın ve enerji fiyatları ile ticaret belirsizlikleri kaynaklı riskler canlılığını koruyor. Saygıdeğer katılımcılar, konuşmamın bu bölümünde enflasyona ilişkin değerlendirmelerimizi aktarmak istiyorum. Son iki ayda dezenflasyon sürecinin yavaşladığı bir dönemden geçtik. Bir önceki rapora kıyasla baktığımızda gıda fiyatlarının yıllık tüketici enflasyonuna katkısı bir virgül beş puan yükseldi. Aynı dönemde diğer ana alt grupların katkısı ise enflasyonu düşürücü yönde oldu. Bu dinamikler eşliğinde tüketici enflasyonu Ekim ayı itibarıyla yüzde otuz iki virgül dokuz oranında gerçekleşerek sınırlı bir düşüş gösterdi. Bildiğiniz üzere önceki rapor döneminde enflasyon gerçekleşmeleri tahmin aralığımızın içinde seyretmişti. Son iki ayda ise enflasyon tahmin aralığımızın üzerinde gerçekleşmiş oldu. Bu gelişmenin arka planına bakacak olursak, gıda fiyatları kaynaklı etkilerin ön plana çıktığını söylemek mümkün. Bir önceki enflasyon raporunda olumsuz hava koşullarının gıda fiyatları üzerinde yukarı yönlü riskler oluşturduğundan bahsetmiştik. Son aylarda ise arza yönelik bu risklerin gerçekleştiğini görüyoruz. Nitekim bitkisel üretim tahminleri Mayıs ayındaki ilk tahminlere kıyasla aşağı yönlü güncellendi. Söz konusu gelişmelerin de etkisiyle gıda enflasyonu son dönemde belirgin bir yükseliş gösterdi. Gıda fiyatlarındaki olumsuz seyrin yanı sıra bu dönemde hizmet ve temel mal enflasyonlarında kaydedilen iyileşmeler öngördüğümüzden sınırlı oldu. Enerji grubunda ise gerileyen küresel enerji fiyatlarının olumlu etkilerini izledik. Resmi daha net görmek amacıyla gıda dışı tüketici fiyatlarına baktığımızda enflasyonda yavaşlama eğiliminin sürdüğünü görüyoruz. Bununla birlikte aylık ortalamalar öngördüğümüzden yüksek seyrediyor. Bildiğiniz gibi enflasyonun yakın dönemdeki seyrini anlayabilmek amacıyla ana eğilim göstergelerindeki gelişmeleri takip ediyoruz. Son üç aydaki yıllıklandırılmış ana eğilimi hesapladığımızda takip ettiğimiz altı göstergenin ortalaması yüzde yirmi sekizli seviyelere işaret ediyor.
Tahmin performansı görece daha iyi olan medyan enflasyon ise ana eğilimin yüzde yirmi yedi civarında olduğunu ima ediyor. Bu seviyeler mevcut tüketici enflasyonu seviyesi olan yüzde otuz iki virgül dokuzun altında olsa da bize dezenflasyon sürecinin yavaşladığını gösteriyor. Diğer taraftan tasarım gereği daha uzun vadeye yönelik olan ve tek seferlik etkileri dışlayan trend enflasyon göstergesinde sınırlı da olsa bir gerileme eğilimi olduğunu görüyoruz. Bu noktada vurgulamak isterim ki sıkı duruşumuzla ana eğilimdeki düşüşün devamını sağlamakta kararlıyız. TÜFE'deki gruplar bazında detaylara indiğimizde ise temel mallara baktığımızda ikinci çeyrekte yaşanan Türk lirasındaki değer kaybının enflasyon üzerindeki etkisinin sonrasında zayıfladığını görüyoruz. Öte yandan son dönem, son dönemde temel mal enflasyonunun gerek yıllık gerekse aylık bazda görece yataylaştığını not etmek gerekir. Hizmet grubuna dönecek olursak burada son bir yıllık dönemde belirgin bir iyileşme kaydedilse de hala yüksek seviyeler söz konusu. İlgili dinamikleri incelediğimizde zamana bağlı fiyat belirleme ve geçmiş enflasyona endeksleme eğilimi yüksek kalemlerin etkisiyle hizmet enflasyonundaki ataletin dirençli seyrini koruduğunu görüyoruz. Nitekim yıllık enflasyon gelişmelerine baktığımızda kira ve eğitim kalemleri halen öne çıkıyor. Lokanta, otel gibi talep koşullarına duyarlılığı yüksek olan hizmet alt kalemlerinde ise manşet enflasyona daha yakın seviyeler söz konusu. Hizmetlerde ilk on ayda en yüksek fiyat artışı gösteren sektör eğitim oldu. Eğitim hizmetleri enflasyonu bir önceki yıla kıyasla gerilese de yüksek seyretmekte. Alt kırılıma bakıldığında özellikle üniversite ücretlerinde göreli fiyat artışının oldukça yüksek olduğu izleniyor. iki bin on dokuz sonuyla kıyaslandığında tüketici fiyatları geçen süre zarfında yedi virgül sekiz kat artarken üniversite ücretleri on beş kat artmış durumda. Üçüncü çeyrekte vakıf üniversitelerinde ücret artışları öngörülerimizin üzerinde gerçekleşti. Dolayısıyla tahmin güncellemesine sınırlı olmakla birlikte buradan bir etki geldiğini söylemeliyiz. Öte yandan eğitim sektöründe son dönemde geçmiş enflasyona endeksleme mekanizmasını zayıflatıcı yönde adımlar atıldığını da not etmemiz gerekiyor. Az önce belirttiğim gibi hizmet sektöründe öne çıkan bir diğer kalem kira enflasyonu. Mevsimsel etkilerden arındırılmış veriler aylık kira enflasyonunda bir süredir yüzde dört civarında yatay bir seyre işaret ediyordu.
Son birkaç aydır bu eğilim yerini daha düşük oranlı artışlara bıraktı. Sağdaki grafikten görüldüğü üzere yıllıklandırılmış son üç ay kira enflasyonu eğilimi yüzde elli bir düzeyinde. Bu eğilim mevcut yıllık kira enflasyonunun yaklaşık on beş puan altında ve kira enflasyonunun gerilemeye devam edeceğini gösteriyor. İnternet ilan fiyatları, konut kredisi değerleme raporları ve perakende ödeme sistemi verilerinden elde edilen tüm öncü göstergeler bu aşağı yönlü görünümü teyit ediyor. Bununla beraber kira enflasyonunun deprem ve kentsel dönüşüm gibi konut sektörüne özgü arz yönlü unsurların da etkisiyle öngördüğümüzden daha yüksek seyrettiğini not etmemiz gerekiyor. Her zaman vurguladığımız gibi dezenflasyon sürecinde enflasyon beklentilerinin seyrini önemsiyor ve üç ayrı segment bazında takip ediyoruz. Ekim ayında enflasyon beklentilerindeki gerileme eğilimi kesintiye uğradı. Önceki rapor dönemine kıyasladığımızda ise on iki ay sonrası beklentilerdeki düzelmenin yavaşladığını görüyoruz. Yansıdaki tablodan takip edeceğiniz üzere piyasa katılımcılarının farklı vadelerdeki enflasyon beklentilerinde kademeli bir düşüş izlense de beklentiler halen enflasyon tahminlerimizin üzerinde. Bu noktada önemsediğimiz ilgili bir husus, başta gıda olmak üzere son dönem fiyat gelişmelerinin enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları kanalıyla dezenflasyon süreci üzerinde oluşturduğu risklerin belirginleşmesi oldu. Bu durumu da göz önüne alarak son politika kararımızda adım büyüklüğünde bir değişikliğe gittik. Önümüzdeki dönemde enflasyon beklentilerindeki iyileşmenin para politikasındaki kararlı duruşumuz ve bunun neticesinde düşmeyi sürdürecek enflasyon rakamlarıyla destekleneceğini öngörüyoruz. Raporda yer alan kutu çalışmamızda da göreceğiniz gibi enflasyon beklentilerindeki karamsar yanlılığın azalması da bu öngörümüzü destekliyor. Saygıdeğer katılımcılar, tam bu noktada para politikası duruşumuz hakkında yakın döneme ilişkin bilgiler sunmak isterim. Enflasyon gelişmelerini açıklarken dezenflasyon sürecinin yavaşladığını belirtmiştim. Bu görünüm altında bildiğiniz gibi Ekim ayında indirim adımımızı bir puana düşürerek politika faizini yüzde otuz dokuz virgül beşe çektik. Dezenflasyon sürecinin hedeflerle uyumlu şekilde devamını kararlılıkla sürdürdüğümüz sıkı para politikası duruşumuzla sağlayacağız. Bu süreçte parasal aktarımı ayrıca ekonomik birimlerin beklentilerindeki ayrışma ve olası oynaklıklara karşı makro ihtiyati tedbirlerle de destekliyoruz. Bunun yanında likidite koşullarına göre etkin bir likidite yönetimi uygulamaya da devam ediyoruz.
Makro ihtiyati tedbirler sıkı parasal duruşumuzu destek. Türk lirası mevduat payını artırmayı hedefleyen düzenlemeleri uygulamaya devam ediyoruz. K K M hesaplarının açılması ve yenilenmesi uygulamasını yirmi üç Ağustos tarihinde tamamen sonlandırdık. Bunun yanı sıra kredi büyüme sınırları ile kredi büyümesindeki dalgalanmaları sınırlandırıyor ve kredilerde Türk lirası ağırlığını koruyoruz. Son olarak aktif likidite yönetimi politikamız ile parasal aktarım mekanizmasını güçlendiriyoruz. Son dönemde piyasadaki fazla likidite koşulları devam etmektedir. Fazla likiditeyi depo alım ihaleleri ve ters swap işlemleri ile sterilize ediyoruz. Diğer taraftan para piyasaları faizlerindeki oynaklıkları sınırlandırmak amacıyla likidite dağılımını göz önünde bulundurarak repo ihaleleriyle fonlama da sağlıyoruz. Uygulanan likidite yönetimiyle para piyasasındaki faizler politika faizine yakın seviyelerde gerçekleşmekte. Şimdi de sizlerle para politikamızın aktarımında kritik rol oynayan finansal koşullara dair son gelişmeleri paylaşmak isterim. Son verilere göre bileşik bazda mevduat faizleri ve ticari kredi faizleri yüzde kırk sekiz, tüketici kredisi faizleri ise yüzde elli dokuz düzeyinde oluşuyor. Politika faiz indirimleri mevduat ve kredi fiyatlamalarına beklentilerimiz ölçüsünde yansıdı. Haziran ayının ilk haftasına göre otuz bir Ekim haftasında tüketici kredisi faizleri, ticari kredi faizleri ve mevduat faizleri on birer puan geriledi. Mevduat faizinin seviyesi T L'ye geçişi ve tasarrufları desteklemeye devam ediyor. Bu çerçevede toplam kredi büyümesi dezenflasyon süreciyle uyumlu bir şekilde hareket etmeyi sürdürüyor. Toplam kredi büyümesi yüzde otuzlu seviyelerden yüzde yirmi yediye yavaşlarken, bireysel kredi kartı bakiyesi hariç bakıldığında ise yüzde yirmi beşe geriledi. Bildiğiniz üzere yabancı para ticari kredilerdeki aylık büyüme sınırını parasal aktarım mekanizmasını güçlendirmek amacıyla yüzde sıfır virgül beşe indirmiştik. Bu adım sonucunda Y P kredi büyümesi yavaşladı ve toplam kredi büyümesi kompozisyonu Türk lirası lehine değişti. Yılın ikinci çeyreğinde bireysel kredi büyümesinde bir hızlanma gözlenmişti. Üçüncü çeyrekte de nispeten canlı devam eden bu resimde ağırlıklı olarak kredi kartlarının etkisi olmuştu. Kredi kartı gelişmelerinde tüketicilerin nakitle ödeme yönteminden kartla ödemeye geçmesinin de etkisinin bulunduğunu burada not etmek isterim. Ancak Eylül ayının ikinci yarısından itibaren bireysel kredi kartı büyümesinde bir yavaşlama görüyoruz. Yılın ikinci çeyreğinde aylık ortalama yüzde dört virgül iki gerçekleşen bireysel kredi büyümesi, üçüncü çeyrekte yüzde üç virgül beşe, Ekim ayında ise yüzde iki virgül dörde geriledi. Mevduat tarafına baktığımızda ise Türk lirası mevduatın payı yüzde altmış ile tarihsel ortalamasına yakın seyretmekte. Yatırım fonlarını da dahil ettiğimizde bu görünüm değişmiyor.
Son dönemde Y P mevduatta ise bir artış gözlemledik. Y P mevduat bakiyesi iki bin yirmi dört yıl sonuna göre elli bir milyar dolar artarak iki yüz otuz dokuz milyar dolara ulaştı. Bu artışta altın fiyat hareketleri ve Euro A B D doları paritesinde yükseliş etkili olurken K K M hesaplarının sonlandırılması da rol oynadı. Altın ons fiyatı iki bin yirmi beş yılında yüzde elli altı artarken son iki aydaki artış yüzde yirminin üzerinde gerçekleşti. Euro A B D doları paritesi ise bir virgül sıfır dört seviyesinden son dönemde bir virgül on altıya yükseldi. Parite ve fiyat etkisinden arındırıldığında Y P mevduat artışı yirmi milyar doların altında kaldı. Hatırlayacağınız üzere Şubat ayında tüzel kişiler ve Ağustos ayında da gerçek kişiler için K K M hesaplarının açılması ve yenilenmesi uygulamasını sonlandırdık. Bu gelişmeler sonucunda iki bin yirmi üç Ağustos'ta yüz kırk milyar doların üzerine çıkan K K M bakiyesi dört milyar A B D dolarının altına geriledi. K K M bakiyesinin kademeli olarak azaltılması ve T L mevduat payının artırılması parasal aktarım mekanizmasını güçlendirdi ve Merkez Bankası bilançosu üzerindeki riskleri azalttı. Az önce ima ettiğim üzere Y P mevduat artışını etkileyen unsurlar arasında K K M hesaplarından dövize dönüş de yer aldı. Bu hesaplardan dövize dönüş oranı Mart ayından Ağustos ayına kadar yüzde yirmi beş dolayındaydı. Ağustos ayında gerçek kişiler için de ilgili uygulamaların sonlandırılmasıyla birlikte dövize dönüş oranı Eylül ve Ekim aylarında yüzde seksenin üzerine çıktı. Dövize dönüş oranının artmasında bu hesaplarda kalan mudilerin döviz eğilimlerinin daha yüksek olması etkili oldu. Bu yılın sonuna doğru K K M hesapları büyük oranda kapanmış olacak. Sermaye girişlerine baktığımızda ise diğer gelişmekte olan ülkelere benzer şekilde Mayıs ayından sonra bir toparlanma görmüştük. Sermaye akımları son aylarda ise ılımlı seyrini korudu. Rezervlerde de olumlu görünüm devam ediyor. Brüt rezervler iki bin yirmi dört yılı Mart ayındaki yüz yirmi üç virgül sekiz milyar dolar seviyesinden elli dokuz virgül sekiz milyar dolar artışla otuz bir Ekim iki bin yirmi beşte yüz seksen üç virgül altı milyar dolara ulaştı. Swap hariç net rezervler ise bu dönemde yüz on altı milyar dolar artışla elli iki virgül altı milyar dolara yükseldi. Önceki rapor dönemine kıyasla ülkemize yönelik risk algısında da bir iyileşme kaydedildi. Bu iyileşmenin de katkısıyla Eurobond faizlerinde gerileme yaşandı. Enflasyon tahminlerimizin detaylarına geçmeden önce tahminlerimize baz oluşturan temel varsayımlarımızı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Konuşmamın başında da belirttiğim gibi belirsizlikler sürerken küresel büyüme görünümü zayıf kalmaya devam ediyor. Bu nedenle dış talebe ilişkin varsayımlarımızı bu yıl için korurken gelecek yıl için sınırlı bir miktar aşağı yönlü güncelledik. Küresel büyümedeki zayıflık ve petrol arzının artmaya devam etmesi ise petrol fiyatlarını aşağı yönlü baskılıyor. Bu çerçevede petrol fiyatlarına dair varsayımlarımızı da aşağı çektik. Diğer yandan değerli ve endüstriyel metal fiyatlarındaki artışlar enerji dışı emtia fiyatlarını yukarı yönlü etkiliyor. Bu kapsamda Türk lirası cinsi ithalat fiyatlarına dair varsayımımızı yükselttik. Öte yandan başta olumsuz hava koşullarına bağlı olmak üzere yurt içi arz gelişmelerine istinaden gıda fiyatları varsayımımızı yukarı yönlü güncelledik. Tahminlerimizi oluştururken para politikasına dair öngördüğümüz patikanın önceki rapor dönemine göre daha yukarıda kaldığı bir görünüm esas aldık. Ayrıca ekonomi politikalarındaki eşgüdümün de devam edeceği varsayımını yansıttık. Bu çerçevede iki bin yirmi beş yıl sonunda enflasyonun yüzde otuz bir ile yüzde otuz üç aralığında olacağını tahmin ediyoruz. iki bin yirmi altı sonu için ise tahminlerimiz enflasyonun yüzde on üç ile yüzde on dokuz aralığına gerileyeceğine işaret ediyor. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yılları için enflasyon ara hedeflerimizi sırasıyla yüzde yirmi dört, yüzde on altı ve yüzde dokuz olarak koruyoruz. Enflasyonun iki bin yirmi yedi yılında yüzde dokuza geriledikten sonra orta vadede yüzde beş seviyesinde istikrar kazanmasını öngörüyoruz. iki bin yirmi beş yılı tahmin aralığının yukarı yönlü güncellenmesinde öne çıkan unsurlardan biri gıda fiyatları varsayımımızda yaptığımız artış oldu. Petrol fiyatları varsayımındaki düşüşe karşın ithalat fiyatları varsayımındaki güncelleme de tahminlerimizi yukarı yönde etkiledi. Ayrıca talep koşulları dezenflasyonist olmakla birlikte çıktı açığının son dönemde öngörülerimizin üzerinde seyretmesi tahminlerimizi yukarı çekti. Ana eğilim ve beklentilerdeki gerilemenin öngörümüzden sınırlı olması da iki bin yirmi beş enflasyon tahminimizi arttırdı. iki bin yirmi altı yılına ilişkin tahminimizi ise gıda ve ithalat fiyatları varsayımlarındaki güncellemeler yukarı yönlü etkiledi. Ancak az önce bahsettiğim içsel para politikası tepkisiyle iç talepteki yavaşlama belirginleşecek ve enflasyon beklentileri iyileşecek. Bu unsurlar tahminlerimizi aşağı yönde etkiledi. Söz konusu yukarı ve aşağı yönlü etkilerin birbirini dengelemesi nedeniyle iki bin yirmi altı yılı tahmin aralığını koruduk.
Değerli katılımcılar, her zaman altını çizdiğimiz üzere dezenflasyon sürecinde ara hedeflerimize ulaşmak için sıkı para politikası duruşumuzu sürdüreceğiz. Atacağımız adımları ara hedeflerin gerektirdiği sıkılığı sağlayacak şekilde belirlemeye kararlılıkla devam edeceğiz. Temkinli duruşumuzun sürmesiyle enflasyonun önümüzdeki dönemde istikrarlı olarak gerileyeceğini öngörüyoruz. Para politikasındaki kararlı duruşumuz talep, kur ve beklenti kanalları üzerinden dezenflasyon sürecini güçlendirecek. Bu kapsamda attığımız adımlar ve aldığımız önlemler ile yurt içi talebin dezenflasyonist seviyelerde seyretmesi sürecin temel taşlarından olmaya devam edecek. Beklentilerin iyileşme eğilimini sürdürmesi ve hizmet enflasyonundaki düşüşün devamı enflasyonun ana eğilimindeki gerilemeye önümüzdeki dönemde de destek verecek. Orta vadeli programda öngörülen makroekonomik çerçevenin de bu sürece katkı sağlayacağını öngörüyoruz. Özetlemek gerekirse sıkı para politika, para politikasındaki sıkı duruşumuzu fiyat istikrarı sağlanana kadar kararlılıkla sürdüreceğiz. Para politikası karar metinlerimizde de belirttiğimiz gibi politika faizini öngördüğümüz dezenflasyon sürecinin gerektirdiği sıkılığı sağlayacak şekilde belirliyoruz. Bu süreçte enflasyon gerçekleşmelerini, ana eğilimi ve enflasyon beklentilerini göz önünde bulunduruyoruz. Bu noktada şu hususun da altını yeniden çizmek isterim. Politika faizine ilişkin atılacak adımları ve bunların büyüklüğünü enflasyon görünümü odaklı, ihtiyatlı ve toplantı bazlı bir yaklaşımla almayı sürdüreceğiz. Enflasyon görünümünün ara hedeflerden belirgin bir biçimde ayrışması durumunda ise para politikası duruşumuzu sıkılaştırmaya her zaman hazırız. Saygıdeğer katılımcılar, fiyat istikrarı, sürdürülebilir büyüme ve toplumsal refah artışı için bir ön koşul niteliğinde. Bu bağlamda dezenflasyon sürecinde enflasyonu belirlediğimiz ara hedeflerle uyumlu olacak şekilde düşürmek için ne gerekiyorsa yapmaya devam edeceğiz. Değerli katılımcılar, konuşmama son verirken rapor sürecindeki emekleri için başta Para Politikası Kurulu üyelerimiz, baş danışmanlarımız ile Araştırma ve Para Politikası Genel Müdürlüğü çalışanlarımıza ve bilgilendirme toplantımızın hazırlıklarında görev alan tüm çalışma arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Şimdi başkan yardımcılarımızla birlikte toplantımızın soru cevap bölümüne geçebiliriz.